Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilge. Senin adın ne?
Benim adım Musab Emin. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Ben kardeşime basit şekilde hayvan çizmeyi öğreteceğim. Ya da bir şey çizeceğim.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim. Önce Godzilla'dan başlayalım mı?
Hayır.
Değil. Godzilla nereden geldi aklına ya?
Ben geliyor işte.
Basit şekilde hayvan çizmeyi öğreneceğiz.
Ama anne bak.
Hayır, dur. Hayvan çizeceğiz. Arkadaşlar başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Arkadaşlar ilk resmimiz kurbağa.
Kurbağa.
Arkadaşlar ilk önce şöyle yuvarlak yapıyoruz. Bunun yanında da bir tane daha yuvarlak olacak.
Aa, çok güzel Bilge Lina. İki tane yuvarlak yan yana yapar mısın?
Bir de içine şöyle
Bilge Lina, iki tane yuvarlak yapar mısın?
Yanlış oldu.
Yo, çok güzel oldu. Devam et. Tamam, çok güzel. Gözlerini böyle yap, gülen.
böyle yap.
Bunun gibi.
Üzülmüş içine. Tamam.
Harika.
Harika.
Şimdi yüzünü mü yapacağız?
Şimdi
Yüzünü mü yapacağız?
Ya ben bilmiyorum.
şöyle
Tamam, abin sana gösteriyor bak.
Bilge bak böyle kafasını yapacağım. Bak, ağzını böyle böyle yapacaksın.
Evet Bilge Lina.
Bilge bak böyle böyle yapıyorsun.
Evet.
Kafa çiziyorsun. Burnunu yapıyorsun. Ağzını yapıyorsun.
Evet. Yardımcı ol Musab Emin Bilge Lina'ya.
Getir.
Çok güzel. Bilge Lina'nın merak ediyorum neye benzeyecek kurbağası.
Tamam. Ağzını yapmayacaktın öyle Bilge.
Tamam, öyle yaptı. Bilge Lina'nın kurbağasının kafası.
Bilge bak bana bak.
Neye benzedi Musab Emin?
Böyle.
Biraz zombiye <laughs> benzedi.
Evet.
Burnunu da yap.
Yaptım. Yani kanalımız diyorum Bilge.
Bakayım bir. Evet, tamam. Bilge Lina. Şimdi vücudunu yapacağız değil mi Musab Emin?
Evet. Böyle yapıyoruz. Sonra burayı böyle yapıyoruz.
Şimdi vücudunu mu çiziyorsun Musab Emin?
Evet.
Çok güzel oldu.
Böyle.
Harika.
Şimdi de ellerini yapıyoruz.
Ben hızlı gidiyorum. Abimi yeneceğim.
Şimdi ellerini yapalım. Harika. Birkaç harekette kurbağa çizimi ha.
Böyle yapıyoruz. Sonra burasını.
Ben abimi yeneceğim arkadaşlar yani.
Sonra da karnı mı?
Evet.
Çok güzel, harika. Kurbağamız hazır mı?
Evet.
Bilge Lina, bakayım senin kurbağan nasıl oldu?
Bak daha bitmedi.
Evet. Ayaklarını yapıyor Bilge Lina. Çok güzel. Ellerini yapıyor. Evet Bilge Lina, bir bakalım. Zombiye benzedi biraz. Ama olsun, çok güzel oldu sanki. Bu neresi?
Bak bu böyle ya.
Hı?
Yani böyle suyun derinliğini yaptım.
He, suyun derinliğini.
Yani kurbağa havuzdayım. Şey diyorum. Denizdeymiş öyle.
Gibi. Tamam.
Yanına da balık çizeyim mi?
Yok.
Tamam. Musab aslında bunu öğretmişti ama Bilge'nin anladığı bu.
Bilge.
Bakalım görelim bir. Evet, o ne Bilge Lina?
Evet, balık.
Ha, bir de balık yaptın yanına. Bir de dil.
Ha, köpek balığı da yapayım mı?
Yok.
Yap bakalım hadi.
Yapamaz ki.
Bakalım köpek balığını nasıl yapacak?
Böyle elleri.
Köpek balığının.
Bu da ağzı. Ha, nereye benzedi?
Evet. Neneye mi?
Hı.
<laughs>
Bu da onun koruyucu özelliği. Bak.
Köpek balığının. Evet, çok benzedi gerçekten.
Anne, ben kel
Harika oldu.
<laughs>
adama benzedi.
<laughs> Tamam şimdi.
Ben daha bitirmedim ki.
Tamam, bu kadardı videomuz. Kurbağayı kolayca öğretti Bilge'yi ama Bilge nasıl başar?
Tamam anne. Arkadaşlar böyle videomuz böyleydi. Benim yaptığım buydu, kurbağa böyle. Kardeşim yaptı kurbağa zombiye benzedi. Bir de balık yaptı. Bu da suyun derinliğiymiş. Bu da köpek balığıymış.
Olsun, kendisi öyle anlamış anneciğim.
Evet.
Gördü. Öyle yapmak istedi.
Evet. Ben kardeşime böyle yap dedim. Ama kardeşim kendi mantığıyla kendisi öyle yapmak istedi.
Evet.
Arkadaşlar videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.